Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah. Allah'ımıza binlerce çok şükür. İyiyik. İyi diyelim, iyi olalım. Kötü dedikçe kötü oluruz arkadaşlarım. İyi dersen iyi olun. Şurada hiç kesmiyor. Vallahi ben bir sabahına kalktık. Çaydanın kulpundan tuttuk. Ondan sonra çayımızı içtik Mesule'yle ikimiz. Onda eşim de zaten işe gidiyor arkadaşlar. Sabahın altıda gider. Akşam beş buçukta evimize gelir. Ondan o içine düştü. Ondan dedim, ben dedim şöyle bir köfte yapayım. Aslında ben bunu döveceğim. Tahtada. Ulan taş var mı ki? Şurada taş olacaktı. Ha, taş da varmış. Belki de ben bunu elimde de dövebilirim. Kız durutmuyor ya, o yüzden. Tahtada dövdüğün arkadaşlarım, taşta dövdüğün tadını şeyde robotta bulamıyor. Robottaki tatlı olmuyor. Taştaki daha bir tatlı oluyor, daha bir şey oluyor. Değil mi? Kız durutmuyor. O bir odaya aldık onu da. Orası ılık, sıcaktı. Da çizgi film açtı annesi, karnını doyurduk. Onu da banyo yaptıracağım birazdan. Şu yemeğimi bir halledeyim. Ondan sonra onu da banyo yaptırayım. Ondan sonra yatsın. Heh. Etimi çıkarttıydım. Suya da ıslattım. Şöyle şeylerini ayarlayayım da dedim. Malzemelerini ayarlayayım. Ondan sonra çekeyim dedim. Akşam da Özlem'in oraya gittik arkadaşlar. Evin hayırlı olsuna gittik. Ayşe'ye gittim. Hem çocuğuna gittik, hem evin hayırlı olsuna gittik. E, bu nasıl acı. Akşam oradaydık. Eşim, Mesule, ben. Ondan sonra oturduk, yedik, içtik. Sağ olsun ellerine sağlık Ayşe'nin. Ayşe gelinin. Heh. Önce akşam olur gelir. Günler kısa arkadaşlar. Köftemi çekeyim. Koyayım. Birazını dolaba atayım. Birazını pişirelim. Misafir geldi mi iyi olur. Hazırca salıverin. Öf, oo, nasıl da acı anam soğan.
Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Vallahi kış günü evin işi, ineğimiz şeyimiz olursa ona gidiyor. Benim yok gerçi de. Olanlar onunla ilgileniyor. Sabahla arkadaşlar. Kalktı mı? Ondan sonra çileğimiz de tarlada bitti. İyi gidiyorduk. Bu alıştıydık. Ondan sonra tarla işi bitti. Sera'nın işi var. Oo, nasıl acı kız?
Anne şey etme, buraya vurmayayım. Orası yanıyor zaten.
Yanıyor mu?
He.
İyi o zaman o da yıkayayım.
He, orada yıkayalım.
Küçük kömür ataydım.
E, var herhalde, kömür yanıyor.
İyi.
Sonra atarım yıkayacağımız zaman.
Şunları yıkayayım.
Eti de çıkarayım mı?
İyi.
Eti.
Aman Mesule. Dur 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 dur. Onları bir silsem bir. Sil hele sil. Parlatıcıyla sil. Buraları çektire dur da. Yapa durayım ben. Şöyle soğanımı atayım. O zaten kesiyor arkadaşlar. Şöyle az çorbalık dökeceğim. Pek de iyice dene olmasın. Yeter. İyice de dene olmasın arkadaşlar. Biraz etli olsun. Ondan sonra karabiberimi. O da bitmiş mi kız? Bitmiş. Ha, bu aslında var mıydı ki? Mesule? Karabiberine kimyon var mıydı? Yok mu? Neyse olsun bakalım. Şöyle tuzunu atalım. Karabiber kimyon da bitmiş arkadaşlar açıkçası. Yalana gerek yok. O da bitmiş. Karın akşam alayım da. Azıcık tuzlu oldu mu severim. Yemek biberine ayarlayayım. Neredeydi kızı? Evet arkadaşlar şöyle çekiyorum. Ben de şunları bir toplayayım, toplayayım şuraları bir. Elimi de bir yıkayayım.
Bunları makineye bir yerleştireyim. Bulaşıkları. O da yerleşe dursun iyice bir. Ben de kabımı kaşığımı makineye koyabilirim. İyice bir özleşsin. Tabağına kalktık mı her yer karışık oluyor. Vallahi. Her yerde bir karışık. Tamam. O işte tamam. Hah. Yapayım da. Öyle gelinin de işi var. Ben de bulaşıklarımızı kaldırayım. İş değilse. Bitsin bir an evvel. Tamam. Şuna da kalksın. Şu tasları aldım arkadaşlar. Dün pazarıydı. Niye çıkmıyor? Şöyle. Abi mutfakta ilazım olur deyin. Abi yemeğe su döken, ne bileyim ben şeker şişesine kon, kovasına kon. Oradan şeker alın kon. Ondan sonra dün bunları aldım. Onlar milyon lira, on milyon şu, on milyon da şu arkadaşlar. on T L. Ondan sonra mutfakta iyi oluyor. Şöyle suyunu aldım içiriyorum. Ondan sonra dün bunları aldım. Yemeklere şöyle sıcak su alırken, dökerken iyi oluyor. Dün bunu aldım. Çok alan oldu pazarda. Onu mutfağa koruk lazım olur diyorlar. Alıyorlar. Çok alan oldu arkadaşlar. Şunu ben ıslatayım.
Değil mi? Aslında elimde dövecektim ben köfteyi. Ondan sonra çocuk durmadı. O yüzden şimdi ben dövsem gelecek karıştıracak. En iyisi mi? Şöyle hazırca dedim çekeyim. Şöyle şey edelim. Akşama yemeğimiz hazır olsun arkadaşlar. Elimi niye kestiririm de aman diyeyim. Az yaptım. Kendimize göre. Şu kenarlarını da şey diyeyim mi? Alayım da. Bir yandan şeye bakıyorum, Müge Anlı'ya bakıyorum. Bir yandan iş görüyorum. Ne öreceğim? Şöyle. Aralarına girmiş gene. Şöyle işte. Şu ıslansın. Ondan sonra ben şunun içini dışını silelim. Arkadaşlar sonra tut, şey derken tutarken de görüşelim. Gözüküyor mu? Evet.
Gözüküyor gözüküyor.
Elimi ayağımı bir sileyim arkadaşlar, daha kıl kılçık neyim olur da. Vallahi yemekte neyim çıkar. Ne kadar da dikkat etsem.
Şuna ver bakayım.
Şöyle köftemi de. Azıcık karabiberi kimyonu yoğurdu da. Neyse. Bime de gitmeye erindim açıkçası. Böyle yapayım bu seferlikte. Suyunu atarak. O da güzel olur. Küçük küçük dökeyim. Vallahi ödüm sıdar arkadaşlar. Yemek yaparken şöyle kıl dökülecek, şey dökülecek saçımdan başımdan diyeyim vallahi. Aksi bir insanın önüne çıktı mı tamam yemekte. Hı. Şöyle kibar kibar dökeyim de.
Ay anam bileyim. Cuma günü de seramıza gidecek yine. Yeniden ekilecek çileğimiz. Ee, o topladığımız biraz kocamış arkadaşlar. beş sene olmuş. Ondan sonra inşallah Allah izin verirse seneye başka tarlaya ekilecek. Ondan sonra o eskiyi sökmedik. Seneye yine toplarız. O yetişene kadar toplarız değil. Eskiyi de sökmedik. <clears throat> Seramıza devam ediyor bağlım. Cuma'dan Cuma'ya Ankara'ya sipariş veriyor. İrkenden bitiyor. Saat on birde bitiyor. <laughs> Serada tarla olmayınca bitiyor. Buyurun gelin köfte niye yiyelim arkadaşlar. Kapımız açık gelene her zaman. Şöyle. Resul'e pek sevmez. Et ya. Köfteyi yani şöyle ucundan kıyından yer. Alışsam diye şey etmiyorum arkadaşlar. Ama pek yemiyor. Et kısmı olduğu için. Ben de tavuğu sevmem. Şöyle bir mangalda bir tane ya da iki tane şöyle mangallık olursa şöyle pişirirler arkadaşlar, hiç sevmem. Şöyle sası sası tadı tuzu yok. Git bir. İki tane bir tane sinek girmiş. Seni hallederim ama acık dur da sinek ilacıyla. Dolaşıp duruyor. Pencereyi açtım çıksın deyin çıkmadı. Kapıyı pencereyi de açtım. Bir havalansın. Severim ben havalı ev arkadaşlar. Değil mi? Necla İray'ı da öbür odaya tıktım. Annesi de yanında. Ondan sonra buraları bir açtım. Bir hava alsın, bir şeysin deyin. Nece değilse üşür yazdık. Onu da bir bıcı bıcı yaptırayım. Sobanın dibinde, iliyende. Banyo soğuk. İliyende yıkayayım.
Akşama da yemeğimiz hazır olsun. Aramadan şey etmeden. Bir de kıska ot, sarımsağımın otunu alayım. Kıska diyecektim. Kıska nereden geldi aklıma. Suladım. Ondan sonra bir de onun otunu alayım arkadaşlar. Sizinle de o zaman görüşelim. Kendinize iyi bakın. Kıcım, ben bunu böyle bıcı bıcı yaptırdık arkadaşlar. İliyende sobamızın dibinde. Bunu yıkadım. Bir annem o pillerimizi ağzına nem alın da. Ağzına nem kaçırın kuzum. Bir, bir kol şöyle kumandayı çıkartıyor anam böyle. Şuna. Bir kızım bir. Ama ağzını alıverin anam. Geç saçını da bir tarayayım. Getir ben kızım. Getir saçını tarayayım anam. Saçını tarayayım getir. Getir kızım. Ben hiç sevmiyorum anam yıkanmayı. Hani kaçtı. Gel. Gel kızım. Bak bak bak. Gel buraya bak bak. Kapı açık gitti. Anam gidiyor gidiyor gidiyor. Kız gel kız gel kız gel. Banyo yaptın ha gel gel gel. Gel gel gel. Geç bakayım şuraya. Banyo yaptın hayır. Banyo yaptın hayır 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 hayır. Banyo yaptın ya kocam. Bak. Bak böyle gidiyor pili çık. <laughs> Dur saçını tarayayım öyle dur. Ha. Öylece çaşlım. Ha. Evet ha. Tut kızım. Ha. Öyle. <laughs> Bu kız mis gibi oldu. Ha, ha, televizyonu değiştiriyor. Anam sen televizyonumuzu niye sen? Anam seni kokulayım mı kuzum? Kuzum. Dur bak dur. Dur. Sütünü ısıt da içirem de uyusun bu karın. <laughs> Uyuyacak diyor karın. Uyuyacak. Evet arkadaşlar şöyle soğanımız kavruluyor. Köftemizin soğanı ey oğlum. Hayır. Şöyle köftemizde dökmüştüm duruyor orada. Ondan sonra suyumuz kaynıyor. Hayır Mustafa bak elimden alır bak. Şöyle suyumuz da kaynıyor. Oo. Oo, elim yandı. Soğanımız yanıyor. Ha. Çayımızı da koyduk üstüne. Esra Erol da başladı. Ona da bakıyor. Soğanımız da Mesule de şurada bulaşıklarımızı yıkıyor. Bu kız da böyle. Bu kız beni öldürüyor. Ha, oynayacağım mısın ben bundan?
Oynamadığını kızıyor. Üf. Soğan da zehir gibi anam. Köftemiz de pişsin. Yiyelim. Buyurun gelin arkadaşlar.
Ben babama bir kahve koyayım. Babam kahvesiz yapamaz.
E?
Babam kahvesiz yapamaz.
Ekmeğini yesin, o hastalamış o.
Kaldırma.
Pasak arıyor halıların altında. Pasak var mı yok mu din avradın biriydi. Evvelden senin gibi avradın biri vardı biliyor musun? Dolu halı kaldırırdı. Misafirliğe geldim öyle derdi. Halıların ucunu kaldırırdı aynı senin gibi. Pasak var mı yok mu diyorum şey derdi.
Kız korktu.
Öf, acı koktu daha bir de.
Ee?
Oo, zehir gibi.
C E.
Soğanımız olsun da. Rümeysa'ya da dedim gel dedim köfte döktük. Biz de yiyelim dedim. Ondan sonra arkadaşlar bize de işte boğaçalık yoğurdu. Onu yiyecek burada. Köftemiz pişsin. Köfteyi yerik. Ondan sonra karnımızı doyururuz. Ondan sonra da bohçamızı yaparız. Evet arkadaşlar şöyle salatalık dilim şey dedim.
Bir kaşık daha koyayım.
Koyduydum. Ondan sonra bunu salatalığın içi, yoğurdum içine atalım. Arkadaşlar. Bir deneyim deyin. TikTok'tan hem görüyordum. Bir dedim deneyim dedim. Bir de biz dedim yapalım bağlı dedim. Nasıl olacak dedim. Deneyelim bakalım. İnşallah iyi olursa
Ne?
Buna koy.
seneye ne?
Ne?
Salatalık.
Ha.
Yani doğrayıp şey ayran salatası gibi doğrayıp şey atıyor dondurucuya.
He. He. Bak şey gevşiyor. Gevşiyor arkadaşlar. Hiçbir şey etmedim.
Bir de şey kahve var.
E, kahvemi içsin. Heh, şöyle. Azıcık da su dökeceğim. Az dökeceğim.
Bu da kapı açılır gibi olmuş ki.
Tabi, tabi dedik bir de biz deneyelim, yapalım. İyi olursa ondan sonra seneye inşallah yapalım bakalım. Şöyle şunu da atayım. Şöyle bir kendinden gelsin arkadaşlar. Şöyle buzları bir açılsın. İyi oluyor mu olmuyor mu onu da bilmiyorum. İnşallah iyi olsa da seneye vallahi astak dolaba da hıyarın salatalık neyim almazsa ana.
O biraz çözülsün ya.
He öyle dursun böyle beş on dakika.
He he. Şöyle bir çözülsün bir beş on dakika dursun arkadaşlar. Şöyle yeşilliğimi şuradan sepet verelim mesela.
Dur baba.
Pırasalarımı da kuma kömlediydim. Böyle tarladan getirdik arkadaşlar. Ondan sonra kuma kölledim. Ben de yeni çıkarttım. Şöyle şeyle yiyelim. Köftemizle yiyelim.
He kızım.
Şöyle koyalım da.
He.
Yeşillik kısmını severim. Yemeğin yanında severim arkadaşlar. Yeşillik olmadı mı benim karnım doymaz. Soğan olsun. Turşuyu pek aramam. Ama soğan, yeşilliği severim.
Hala fırının şeysinde şey diyor.
Çatı, çatılı şeye alın.
Ne? Şu kettle'ı bir kaldır sen.
Fırının kaç.
Şu ortalığı bir kaldır bakayım. Hah. Orada şey var mı? Bulaşık var mı makinede?
Onlar yıkandı bunu.
Yıkandın mı? Şöyle de köftemiz arkadaşlar.
Patates.
Ne?
Patates.
Patatesi de attım fırına. Şöyle köftem. Gördüğünüz gibi. Nasıl iyi pişirmiş Mesulem. Ellerine sağlık. Mesulem pişirdi arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık. İyi olmuş. Hı.
Şunun içine çöpleri biriktirdim.
Patates attım fırına. Ondan sonra onu da tuzlayalım dedik. Öyle bağalım bir. Şöyle bir açılıyor bak. Ha? Şöyle yiyecek ya sarıyı. Suyuyla, kendi suyuyla.
Ama daha şey erir o.
Şişsin. Ne?
Daha erir o.
He canım. Heh, bu açıla dursun arkadaşlar. Sonra size göstereyim ben, oldu mu?
Bunda bir şey yok. Kapıyı açıyorsun. Ondan sonra hava da.
Ha şöyle. <laughs>
Annemin poğaçaları.
Bunlar
Konuştum maşallah.
Konuşmuş. Annemin eseri.
Hayır, bay bay, bay bay, biz gidiyoruz.
Vallahi iyi ettim.
He iyi ettin canım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Allah.
Say.
Gel bakayım gel.
Evet
Ha, dın dın
Gel kızım.
arkadaşlar, şöyle ekmeğimizi yedik, çay içiyor.
dın dın.
Rümeysa'nın poğaçasını ittik, oradan da buraya geldik. Ondan sonra bir tepsimi ittik, bu pişirdik. Onda çay içiyor eşim, damat, gelin, kız, tor, körekenler, torunlar.
Mesela babam gelebilir de yesinler. Birer bir de yesinler.
Çoluk çocuk oturduk çay içiyor arkadaşlar. Emrah çay
Dur dökeceğim.
Gel kızım.
Ondan sonra bu da böyle yürüyor ama bardakların ucuyla.
Ya.
Tatlıda nasıl göründü?
Hani tatlı kız?
De he.
Ha.
Ondan sonra böyle arkadaşlar ne öğreteceğim? Bay bay diyor.
Gel.
<laughs> Kız fırına bay bay diyor ana.
Biri de.
Yok, camından kendini görüyor ya.
Kendini görüyor bay bay diyor. Baba baba.
Bay bay kızım, bay bay dana. Kız.
Olmuş sana derken.
Mustafa da sayı yazıyor.
Mustafa da sayı belliyor.
Ama şimdi sıcak soğuk mu?
otuz üç yaz bakayım oğlum be. Ee. Dur dur. Kız dur.
Kız. Atlayacağım bilmiyorum.
Tamam.
Aşağı seksen altı.
Anam yazdı mı oğlum?
O kaçtı?
İzleyici. İzleyicimizin biri yazmış ya, Rümeysa'nın çocuklarını işten sevmiyor, çekmiyor.
He, videoda gördüm, ben de gördüm onu.
Torun olur da dışa mı atarsınız arkadaşlarım? Sizlerin de var kızınızın, oğlunuzun. Ondan sonra bunu sevsen kızınkini sevmiyorsun diyorsunuz. Kızınkini sevsen oğlunkini ayırt ediyor. Vallahi ben iyice şaşırdık biz.
Bir yerde poğaça koymasına.
He, birer de poğaça koy da yesinler yavrum. Anam torun olur da sevilmez mi kız? Torun olur da şunları atılır mı dış anam? Vallahi ben hayret ediyorum sizlere. Demek ki sen öyleyse kızınkini sevmiyorsun, oğlunkini seviyorsun. Ayırt olur mu? Şu da ciğer, şu da ciğer.
Anne şunu babamdan aranıza ser hele.
İlla ki şu ıcık evde olduğu için arkadaşlar mecbur ıcık şuna şey diyor yanında. Poğaçama bak lan bakayım. Vallahi iyi ettim sana. Biraz saç örgüsü ettim.
<laughs>
Babam da bir sever onları, bir sever.
Vallahi nasıl oldu bakın bakın bakın.
Anne, al sana da yüz.
Hı.
Ana anam. Abo vay anam vay, şuna bak kız bir kız. Şunun yüzüne ne bir bak kız.
Tut bak.
Hani yüz? Ha? Aferin yüz ya.
O çocuk bilir. Bakayım anam yüzünü bir göster hele. Vay anam, vay akıllım vay. Bir de babana göster bakayım.
Baba.
Bu okur da.
Al bak.
Sana yaptım vallahi onu kıvır şöyle kıvrına.
Bir de altında var.
Mustafa kaç bakayım oğlum.
Baba bir de altında var bak.
Babam diye iyi bellemesin şöyle etmek.
Baba bir de altında var bak.
İyi iyi tamam.
Bak altında.
Yavrum nesi var şunun? Bak şu hoş.
Ya benim onu demiyorum ya.
Tamam.
Bak nasıl iyi yaptım sana.
Anne çay mı bittiyse getir çayını da dokun.
Anne al bunu eve götürme.
Hı. Tamam, şu kapıyı bir açılacak Mustafa.
Bak saç örgüsüne ne bak hele.
Sen şuradan şunu eve götür.
Kaç kaç kaç.
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Vallahi tokuş gibi. Tokuş gibi yapmışsın. İyi eşim, iyi eşim.
Hmm. Hmm.
Ne?
Diyormuş iyi pişmiş diyor.
He, iyi işte bak.
Anne bardak altında.
Tokuş gibi yaptım vallahi, dur getirme de. Üf yandım kız sıcak.